Doktorlar tavsiye etmişti pandemi sürecinde Covid-19'un yanı sıra bir de grip ve zatürre ile boğuşmamak için bu hastalıklara karşı önleyici aşı yaptırılmasını. Özellikle de 65 yaş üstülerle, risk grubundakilerle şiddetle öneriliyor efendim grip ve zatürre aşıları. 65 yaş üstüler zatürre için isimlerini aile sağlık merkezlerine yazdırıyor. Aşı geldiğinde telefonla çağrılıyorlar. Grip aşısında ise durum biraz daha karışık. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 15 ya da 16 Ekim'de oldukça yüklü parti aşının geleceğini açıklamıştı. Bugün ayın 13'ü, yani 2 gün sonra grip aşıları gelmeye başlayacak. Fakat o kadar yoğun bir talep var ki Türkiye Eczacılar Birliği'ne göre yine yetmeyecek. Aşı olmak isteyenler de her gün eczanelerin kapılarını arşınlıyor.
Grip aşınız geldi mi?
Gelmedi maalesef.
Peki devamlı yukarıdan soruyorlar. Zatürre aşısı ol, yok grip aşısı ol. Yaşın bilmem nerede. Nereden alacak?
15-16 Ekim gibi aşı gelmiş olacak, evet.
Beklenen haber geldi. Grip aşısı 15 Ekim'de geliyor. Peki eczane raflarına ne zaman ulaşacak? Talebi karşılayacak mı? İşte bu soruların cevabı hala belirsiz.
Yine geçen yılki gibi 1 milyon 300 bin doz civarında bir aşı bekleniyor Türkiye'ye gelişi. Ama sanıyoruz çok yetersiz kalacak.
Türkiye Eczacılar Birliği açıkladı. Bu yıl en az 10 milyon grip aşısına ihtiyaç olacak.
Bilim insanlarının açıklaması, risk grubu dediğimiz vatandaşımızın sayısı 20-25 milyon aralığında. Hani bu vatandaşlarımızdan her iki kişiden biri aşı olmak istese en az 10 milyon aşıya ihtiyacımız var.
Arz talep arasındaki bu uçurum nedeniyle eczacıyı da müşterilerini de sıkıntılı günler bekliyor.
Koronavirüs pandemisi nedeniyle grip aşısına olan talep de çok fazla arttı ve eczanelerde aşı yok. Aşı da henüz gelmedi. Ancak her gün gelip soruyorlar.
Her gün düzenli olarak gelen hastalarım var sormak için grip aşısını.
Peki geldiğinde yetecek mi hastalara?
Bence yetmeyecek. Şu an herkes bizi listeye alın diyor ama böyle bir listemiz yok çünkü yeterli sayıda gelmeyeceği için kimseye de söz veremiyorum.
Eczaneler her gün grip aşısı soranları ağırlıyor. Bazı eczanelerde listeler yapılıyor. Ancak eczacı hastasına grip aşısı temin edebilecek mi bilmiyor.
Biz talepleri topluyoruz. Taleplere baktığımızda gelecek olan aşının risk grubunun belki %10'unun ihtiyacını karşılayacağı yönünde tespitlerimiz var.
Ne kadar eczane varsa <laughs> hepsine soruyoruz.
İsim yazdırdınız mı bir yere?
Her tarafı. Sağlık ocağına da yazdırdım. Kalp ameliyatı oldum. 2 damar bypass, 3 damar stent, bir de pil var.
Aşımız geldi mi ama daha gelmedi çünkü bekliyoruz.
Hep soruyor musunuz her gün?
Genelde soruyoruz, evet.
Çünkü yaşlımız da var.
Elbette istiyorum. Çünkü ben de korkuyorum. Ben de aşı olmak istiyorum ama sanırım bize hiçbir zaman sıra gelmeyecek.
Türkiye Eczacılar Birliği ise 1,5 milyon doz grip aşısı kaynağı bulmuş, bakanlıktan izin bekliyor.
Türk Eczacılar Birliği'nin bir çabası oldu. Hollanda'da bir aşı buldu firmadan. 1,5 milyon doz civarında bir aşı buldu. Bu 1 milyon 300'ün dışında bununla ilgili de Sağlık Bakanlığı'ndan getirebilmek için müsaade istediler. Oradan cevap bekleniyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da grip aşısının 15'inden sonra verileceğini doğruladı. Ancak aşı olacak grubun iyi belirlenmesi gerektiğini de tekrarladı.
Önemli olan herkesin grip aşısını yaptırma zorunluluğu içinde olmadığını bilebilir olmamız. Özellikle riskli olan, mutlak yapmasını düşündüğümüz hastalarımıza yapma noktasında bir sorun olmadığını söyleyebilirim.